Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir marketteyim arkadaşlar. Bugün yeni gelmiş olan güzel kalonşolardan başlayacağım ve A yüz birdeki sizlere gelmiş olan çiçekleri gösteriyor ve fiyatlarını söylüyor olacağım arkadaşlar. Harika kalonşolar var. Şimdi biz de ee, böyle market çalışanıyla inceliyoruz çiçekleri, renklerini ve o da benimle birlikte bakıyor. Tomurcuktan işte ki açmamışın ne renk açacağını düşünerekten o da e, çiçeklere ilgisi olan bir hanımefendi. O da ben gibi bakıyor. Ve biz pembe rengini çok beğendik onunla birlikte çiçek açmış olanını. E, sarı tomurcuklu olanı var. Sarı çiçek açacak ama en çok pembe renkte olanı var. Böyle kalonşom benim yok, neden yok diyorsanız kaçırmayın arkadaşlar. Kalonşosuz ev kalmasın. İşte A yüz bir markette harika çiçekler ve güzel kalonşolar var. E, alırken neye dikkat edin arkadaşlar? Böyle tam çiçekli değil de tomurcuklu olanı tercih edin alırken. E, tomurcuklu olan sizin evinizde çiçek açacaktır. Çiçekli olansa sadece artık çiçeklerini solup kapatacaktır. Harika böyle kadifeler var. Top top, renk renk, koyu renkli, açık renkli. Yine bunlar da çok güzeller. İşte arada bir begonya gördüm. Değişik yapraklı ve güzel bir begonya arada. Harikalar. Çok da güzel yine o da. Başka aralarda farklı çiçekler var. Cam güzeli istiyorum diyenler, orada cam güzeli de gördüm. Şimdi çıkartıp size onları da göstereceğim. Kadifeler böyle her saksıda iki adet var. on T L fiyatı arkadaşlar. Kadifelerin, kalonşoların fiyatları on T L. Eğer ki almak istiyorsanız burada cam güzeli de var. Bunların saksı fiyatları on T L. E, cam güzeli çiçeği arayan birçok arkadaşımız var. A yüz bir markete gidin arkadaşlar. Bana Instagram evdeki çiçeklerimden soruyorlar, cam güzeliniz var mı, almak istiyoruz diye. İşte sizlere en yakın yerde mahallenize gelmiş olan marketlerden cam güzeli çiçeği de alabilirsiniz. Böyle güzel e, çınar begonya diyebilirim ben buna. Yaprak şekli ve tüylü halinden alabilirsiniz. Yine bahçenize, bahçenizde evinizin girişinize dikeceğiniz güzel kadifeler var. Şöyle arka kısma doğru yerleştireyim. Onlar çok sıkışıklardı zaten orada. Ee, birazcık ben saksıdan ya da kasalardan çıkartmış oldum. Şans bambuları var. Yine böyle alıp e, yatak odanızda dahi su içerisinde bakabileceğiniz şans bambuları yedi doksan beş fiyatı, sekiz doksan beşe de aloe veralar var. Güzel çiçekler. Çiçek almak istiyorsanız A yüz bir markete uğrayabilirsiniz. Orkide toprağı istiyorum diyenler işte yine orkide toprağı var. Alıp bunu havalandırın arkadaşlar. Alırsanız, eğer ki almak isterseniz alın. Koyun güneşe, şöyle bir hafta güneşte dursun, havalansın. İçerisindeki bakteri varsa, tam kurumamış ağaç kabuğu gördüm içerisinde. Onlar şöyle bir kurusun kalsın, hiçbir zararı olmaz. Ardından yine orkidenizi yıkayın bunu kurutmaya koyarken.
Tekrar koyun bir tepsiye, kurusun. Orkidelerinizin saksısını onunla yine değişim yapabilirsiniz. beş doksan beş fiyatı. Bitki toprağı da gördüm. Hemen sizlere onları da gösteriyor olacağım. Bitki toprağı var yine burada. A yüz bir markette. Kullanın kullanmayın diyemem. Marka iyi ya da kötüdür diyemem arkadaşlar. Ben e, toprağımı ziraatçıdan alıyorum ve de değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü benim çiçeklerim özel çiçekler. Ama sizler almak isterseniz dört doksan beş fiyatı. Umarım videomu faydalı bulursunuz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.